Dini Allah'ın iradesinin dışına çekerek insanlık suçu işlemenin ve insan üzerinde hegemonya kurmanın aracı yapmaktan kaynaklanan zulümler dinsizlikten kaynaklanan zulümlerden 50 kat daha fazladır. Çünkü kutsala fatura edilen zulümler insanoğlunu can evinden yakalıyor. 24 saat takip ediyor. Meleği var, şeytanı var, cenneti var, cehennemi var. Yatağınızda, banyonuzda sizi bırakmıyor. Öbürü nihayet akşam evinize girinceye kadar ne yapıyorsa yapıyor, orada bırakıyor. Ne haliniz varsa görün. Kur'an'ın yarıdan çoğu dini temsil edenlerden şikayetle doludur. Mesela dini yalan sayan, yalanlayan kimdir sorusuna bir sure cevap getirmiştir Kur'an'da. Meşhur Maun suresi. Şu iki sıfatı taşıyan adamdır diyor dini yalan sayan. Kur'an mesela ateizmden bahsetmiyor. Hiç Kur'an'da ateizm yok. Ama dini saptırmaktan bahsediyor Kur'an sayfalar boyu. Kimdir? Şu iki sıfat vardır bu adamda diyor. Özetliyorum. Bir, kamu haklarına, insan haklarına tecavüz eder. Dini yalan sayanın ikinci sıfatı veya belirtisi nedir? O Maun suresine göre 3 satırlık bir sure. O da riyakarlıkla, şov olsun diye ibadet etmek diyor. Ve örnek olarak da namazı vermiştir. Daha ne istiyor?